Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Şişli'deyim. Honda CBR 500RR test etmek için geldim. Şu anda da test videosunu inşallah izleyebiliyorsunuzdur. Daha doğrusu çekiyor mu çekmiyor mu emin değilim. İnşallah çekiyordur. Arkadaşlar motor 500 cc, daha doğrusu yanlış hatırlamıyorsam 475 cc. Gaza bastığınız zaman arkadaşlar motor uçuyor arkadaşlar. Sesini galiba duyabiliyorsunuz. Vites geçişleri güzel. Bayağı iyi. Spor bir motor kullandığınızı hissettiriyor. Dostlar o kadar zevkli ki. Motor direkt öne geliyor. Direkt şaha kalkacakmış gibi oluyor. Maalesef konvoy gidiyoruz ama arkadaşlar izin vermiyor. İnşallah yetişebilirim o arkadaşlara. Dostlar videoyu çekiyor mu çekmiyor mu dediğim gibi kontrol edemedim. Acil çıkmak zorunda kaldık. İnşallah çekiyordur. Sesi duyuyorsunuzdur. Gerçekten dostlar çok eğlenceli. Yavaş şerefsiz. Görüyorsunuz dostlar. Herhangi bir yol vermiyorlar yani.
Dostlar yapıştırıyorum. Pardon, vites atamadım. Dostlar rüzgar sesi için kusura bakmayın. Arkadaşlar söylemek istediklerimi şu an söyleyeyim. Motor gerçekten muhteşem. Aşırı zevkli yani. Gazı açtığınız gibi uzuyor. Mesela şu an ikinci vitesteyim. Gazı açabilirsem inşallah açacağım. Dönüş varmış. Arkadaş sinyal yakmadı. Onun için kaçırıyordum az kalsın. Dostlar videoya girerken konuşamadım. Kusura bakmayın. Biraz heyecan yaptım. Vallahi dostlar motor aşırı keyifli. Dediğim gibi Dediğim gibi aşırı keyifli. Şimdiden arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.